Merhaba arkadaşlar, Radyom kanalına hoş geldiniz. Çarkı Döndür kapışmamızla yine birlikteyiz arkadaşlar.
Evet.
Bugün çarkı döndürüyoruz ve sosyal medya hesaplarımızı sizlere açıyoruz, birbirimize açıyoruz. Ee, Fırat'cığım biliyorsun zaten ne yapacağımızı hemen söyleyelim.
Evet.
Ee, Twitter gelirse eğer çarkta en son attığımız tweet'i gösteriyoruz. YouTube gelirse en son hangi YouTube'da videoyu seyretmişsek onu gösteriyoruz. Google'da en son aradığımız e, aslında aramayı gösteriyoruz.
Soru işareti gelirse e, diğer kişi.
Soru işaretinde diğer kişi seçiyor. Instagram gelirse en son kimi like ettiğimiz, Facebook gelirse en son kime mesaj attığımız ve mesaj, WhatsApp gelirse de en son kime WhatsApp'tan mesaj attığımız ve o mesajı göstermemiz gerekiyor.
Eyvah ya. Her şey eteğimizde ne varsa döküyor muyuz sosyal medyada?
Döküyoruz, döküyoruz. Telefonları değişelim ve e, yani öyle tabii.
Hadi bakalım.
Ve başlayalım.
Ha, dur açayım ben e, şifreni.
Aç, aç sen de.
O zaman buyurun. Buyurun mu? Ben buyurun. Sen buyur.
Hadi ben tamam.
Tamam hadi.
YouTube gelsin lütfen, YouTube gelsin, YouTube gelsin.
Za!
Hayır!
Hmm.
Ben mi seçeceğim?
Hmm. Yo, ben seçeceğim senin gıyabında.
WhatsApp'ta en son kimle konuşuyor?
Her zaman Melih'in WhatsApp konuşmasını merak etmişimdir.
Ver bakayım. Bak hangisi bakayım? Ha iyi, son Ersan abiyle konuşmuşsun.
Abi bu ne? Ersan abiyle konuşmuşsun ya.
Ne, ne diyor?
Ee, şey ya e, bu şey herhalde İngilizce bir şey video bu şey mi bizim İsken
Ha. Ya Girls Republic. Evet evet. Ha, biz zamanında İskender Sivri Zeka'da sen şey yapmıştın ya.
mısır yeme.
Mısır'ı matkapla yemiştik. Orada bir kız, Japon bir kız galiba, uzak doğulu bir kız. E, onu yaparken saçını e, almış o makine, yazık ki çok kötü bir olay.
Oo.
E, çok sakat bir şeymiş. Bize iyi ki böyle bir şey olmadı dedi. Sen de saçtan dolayı bir sıkıntı olmazdı ama neyse, ben de WhatsApp'tan dolayı bir sıkıntı olmadı.
Evet.
Bayağı sevdim Ersan abiyle konuştuğumu.
Abi Ersan abiymiş ya. Teh!
Eee!
Evet.
İsim vermeden. Ya soy isim vermeden ama.
Merve ile mesajlaşmışsın.
Ha tamam.
<laughs> Bir tarif alınmış burada. Yumurta, su bardağı, pudra şekeri falan. Hepsini yoğurup buzdolabında yarım saat bekletip sonra serçe parmağı kalınlığında açıp kalıplara şekil verip yüz seksen derecede yirmi dakika. Afiyet olsun. Önceden ısıtılmış fırında tabii.
Yani tarifi dinlediyseniz olağanüstü bir kurabiye. O yüzden <laughs> aldım zaten.
Evet. Kurabiye tarifi.
<laughs>
Hmm, Google araması.
Evet. En yukarıda, evet buldum şimdi.
Mesajlara.
En yukarıda Fırat diye bir kişi soyadı söylemeyeyim. Kaparız soyadını.
Evet.
Fırat, kim Fırat?
Abi benim askerden arkadaşım.
Ne diyor? Ortak beni müsait olduğunu ara, önemli. Aradığında meşgul çalıyor.
İyi tamam. Yani is <laughs> istediğini alamam.
Ne kadar sıkıcı insanlarız.
Ne?
Ya çok abes bir şey aramıştım ben, hatırladım şimdi ya.
Zombi?
<laughs>
yüz on yaşındaki alemin nine, zombi nine.
Tweet. Tweet, tweet de...
Tweet.
Instagram'da da tarif falan beğendim. Evet, en son izlediğin YouTube videosu neymiş bakalım.
Şey ya, en son e, bir retweet yapmışsın. Biz e, seninle gitmiştik ya Koç Lisesi'ne.
Ha. Evet, bir Koç Lisesi'nde bir e, aslında söyleşi gösteriye gitmiştik.
Evet.
Orada kafamı suya sokmuştum. Onu biri videosunu repost etmiş.
<laughs> Onun videosunu sen de onu repost ediyorsun.
Evet, sıkıntı yok.
Bu. Aynen, sıkıntı yok.
Evet, sıkıntı yok.
Ben, ben mi çeviriyorum?
Sıkıntı yok. Hadi Google geçmişi be. Evet, hadi Google geçmişi be. Hadi Google geçmişi.
Evet, bizim videolar izlenmiş. Mizahiyetin videoları var. Ondan sonra en son bir herhalde bir samba performansı mı bu? Öyle bir şey mi?
Evet, evet, evet.
Hadi. Hadi. Hadi.
Abi ya!
Başka şey istemişim hayatta ya. Evet, şimdi bakıyorum. Nereden?
Ya Melih.
Heh.
Hmm.
Katamaran Google'da ara. <laughs> Semir Aslan Yürek. Kim Semir Aslan Yürek?
Evet, e, yönetmen.
Deli Ormanlı Box Office. Kız Kaçıran Box Office.
Evet, box office'te filmlere falan bakmıştım. Güzel, e, sağ salim bir şekilde sosyal medyayı atlatmışız. Şükürler olsun.
Size.
Zeiss.
Smart. Size. Smart Zoom.
Aynen.
Highlights in yüz yirmi seconds. Ne o? Kamerayla mı ilgili?
Bir tane şey ya, Zeiss isimli markanın yaptığı bir tane şey var.
Telefonla mı ilgili?
Ne o, mikroskop var böyle, çok enteresan bir şeymiş de. Ona bakmıştım. Böyle bizde de böyle yani. Çok çarpıcı şeyler değil. Bu arada arkadaşlar tam şuradaki linkte Melih ile Hakan iki tane sihirbazlık numarasının sırrını açıkladılar. Baya baya bomba sihirbazlık numarası. Bir onlara da bakın derim. Kendinize de iyi bakın. Evet, ver telefonu.